Selam dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda, evet, video atma düzenim çok iyi değil, farkındayım. Çünkü üniversite senem, bunu zaten her videoda söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Türkiye'nin ekonomisinin şu an çok iyi olmadığını söyleyebilirim. O yüzden yüksek ihtimal elmaslara yine zam gelecek. Çünkü yani doları on bir aldılar ve şu an dolar on biri geçti bile. O yüzden siz izlerken on iki oldu mu? <laughs> Olduysa yoruma yazın, çok merak ediyorum. İşte o yüzden yüz yetmiş taş çekeceğim şimdi. yüz yetmiş taş çektikten sonra Brawl Pass alacağım. Brawl Pass'ten gelen, yani bu yeni update'te bir sürü kutu açtım da sonra onun videosunu çekmeyi unuttum ben ama çok açasım vardı hemen. Arkadaşlar içerik üreticisi kısmına Dawn yazdıktan sonra şaka bir yana elli bin abone olduğumda gerçekten bu olayın gelme olasılığı var. O yüzden abone olursanız sevinirim dostlar. Ben kod olarak Orange Juice izlediğim, bayağı çok eskiden beri izlediğim bir kanal. O yüzden dedim onunkini kullanayım. Ve şimdi yüz yetmiş taş çekeyim ben. Abi yüz on lira çok çok ya. Umarım bu video iyi beğeni gelir. Gerçekten yani sadece video için az çok yapıyorum gibi. Evet, geldi yüz yetmiş taş. Ah, yüz on lira gitti. Hemen Brawl Pass'i etkinleştirelim. Etkinleştirdim. Ya almayacaktım bu sezon normalde ama bir yandan Bull kostümü gerçekten çok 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 güzel yani. Muhteşem bir kostüm. Yüksek ihtimal şeyim olmasa, e, uzay bası Bull olmasa ben de bunu kullanırım yani. Ve şu şeylerimin hepsini Mortis'e basacağım. Mortis'imi umarım on bir level yaparım. Çünkü bundan önceki bütün, geçen sezondan gelen bütün PowerPoint'leri falan hepsini Mortis'e bastım. O yüzden on level yapabildim. Ama on bire yetmedi. O yüzden aslında bir yandan da Pass aldım. Başka PowerPoint var mı? Varmış. Rozet paketinden de umarım Mortis kalp çıkar. Bu kadar para verdik falan bilmem ne mantığı. Ve son galiba bu PowerPoint'ler. yedi yüz yetmiş dokuz. Aa, varmış bir tane daha. Bunu da bastım. Son altı yüz PowerPoint lazım. Şu kutuları da hemen açalım aslında. Rozet paketini en sona bırakayım da. dört yazdı. Aa, eşya jetonu çıktı. Güzel. Sağlık kullanacağımı düşünmüyorum şahsen ama eşya jetonu eşya jetonudur yine de. elli altın, elli altın. Her şeyde, e, her sekmede bir şey olsun diye elli altın, elli altın koyup durmuşlar, onu fark ettim. Bir de mega kutu yedi yazdı. Zaten hız jetonu yine kullanmayacağım. Yüksek ihtimal Mortis'e ona bastığım için gösterebilirim şu an size. Şu eşyalardan hasar ve kalkan kullanmayı düşünüyorum. on bire bastığımda kalkan alacağım. Şu an hasarı kullanıyorum. Bu ikisiyle birlikte Mortis'in çok güçlü olacağını düşünüyorum. Ve geldik rozet paketimize. Umarım güzel bir şey çıkar. Ve Rico, Edgar, Colt. Edgar, Colt'u beğendim. Rico da güzel ama Edgar çok boş. Ama Colt yüzünden beğendim bayağı. Colt zaten çok sevdiğim karakterlerden biri. O yüzden Aslında evet güzel oldu. Şöyle yaparım madem. Bir de buraya buraya falan filan bilmem ne. Rico oynamayı sevdiğim bir karakter zaten ama thumbs up, ağlama şey zaten şunu şöyle yapalım. Bayağı gözü dönüyor falan filan o yüzden. Edgar ama o Edgar, Edgar olmadı bak. Edgar'da zaten bu videoluk bir gülme bir de bu aslında. Ben ne olduğunu da anlayamamıştım şaka maka. Hem şey ama şu, şu pin olduğunu o kadar memnunum ki bu arada Edgar'da gerçekten. İlk olarak Edgar'la oynamak istiyorum. Çünkü şu aralar hesaplaşmada Edgar oynamak gerçekten çok zevkli. Ve hemen aslında bir dakika. Madem pesim var. Adım parlamasın mı? Mavi mavi. Takım rütbe ve solo rütbem elmas olduğu için mavi yaptım. Onları olur da bir şekilde o mitike çekebilirsem onları da mor yapacağım zaten. Hesaplaşmada taş taşkını var. Bunda Edgar iyi gider. Ama Yüz, bilmiyorum. İkinci aksesuar genel olarak çok daha iyi ama hesaplaşmada ilki sayesinde ya aman biraz da bekleyiverelim madem. Ortada bayağı power cube var. Umarım ortayı hemen şey yapabilirim. En sevdiğim pinimle birlikte. Bu ne abi ya? Edgar hesaplaşmada oynaması çok zevkli ama şöyle zevkli. Hani Tomar yedi yüz elli üçler üzerinize atlayıp hiçbir şey yapamadıktan sonra bir şekilde biri seni... Takım olmak istemiyorum. Stu. Belanı mı istiyorsun kardeşim? Hani yani sal. Atladığım anda öldün. İster misin atlamamı? Takım oluyor herkes. Aslında benim de olmam lazım. Şu bulla takım olmayı deneyeceğim. Dışarıdan geldim. Elim donuyor. O yüzden döndüremiyorum şu an. Merhaba takımız evet. Ben dönemiyorum. İnternet. Evet. Çok iyi internetim var gerçekten biliyorum. Bütün kaosun dışında... Ya internet. Bana kaçsana bul. Bir bana kaçsana. Ya bana... O da olur. Tamam, ben de, ben de takım olabilirim sizle şahsen. Kaç vuruyorum acaba? Bir yumruk vurayım bir tane. Şöyle yapalım. Bir de kalkan basalım. Seni de öldürelim reis. Kusura bakma ama yani böyle kaçmam gerekiyordu biraz. Artı yediyim. Buradan sonra Buzz üzerime çok iyi bir ulti atmadığı sürece alabileceğimi düşünmüyor. Alabileceklerini düşünmüyorum. Buzz ultisini harcamışken atlayalım. Leon'u da keselim madem. altmış bir canla kaçtı kardeşim. Saygım sonsuz, seni bırakıyorum. Ultimin dolmasını bekleyeceğim. Bull zaten şuradan. Bull na, amacı, amacın ne reis? Yani altı yüz yetmiş iki vursan ne değişecek ki hayatında? Bull abim. <laughs> Tamam. Şöyle yapalım. O Leon'u hemen alalım. Sonra dislike basan Bull abimi de alalım. Teşekkürler. Bayağı rahat bir maçtı. İlginç bir şekilde aslında bunun düşük kupada geçmemesi ilginçti evet. Ama yani bir yandan Rosette'i çok beğenmediğimi söyleyebilirim zaten. Gülmeye benzemiyordu pek. Aşırı M M düşmüş biri var mı onu merak ettim şu an.
Yok, öyle biri yokmuş. Zaten herkes dokuz level falan. İkinci olarak Colt çıktı. Colt Clap iyi ki çıktı aslında şimdi düşününce. Gerçekten bunu beğeniyorum yani. Bir hesabımda daha var ve onu bayağı kullanıyordum bu şeyi. Rozeti. O yüzden Colt bakımından memnunum. Keşke Colt, evet Colt en sevdiğim karakter. Mortis kalp çıksa falan bilmem ne diyorum da bunlar üç kişi orada yaşıyor. Neden? Şöyle bir ulti keşke atmasaydım. Kompumuz çok ya, hem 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 Mortis'imiz var. Şöyle bir şeyler yapalım madem. Sonra bir de şöyle bir şeyler yapalım. Ya da yapmayalım, tamam, ölme, ölmek istemiyorum şu an biraz. Sen ölsen olur, olurdu, olmadı. Sal artık bir ya, kızgın basarak üzerime oto basıyor, öldü, teşekkürler. Ee, uyuttu. Emz'in şut çekmesi lazımdı o arada ama işte öğrenci Emz oynadığı için. Evet Mortis geri pas ver ki daha rahat gol atsın. Bence de çok mantıklı. Ve dislike atıyor Emz, inanılmaz. Şuradan çıkın artık diye ulti attım, hiç kimse yokmuş. Bana ne oldu? Benim canım vardı en son. Ya zaten buradan bunun dönme ihtimali yok. Emz niye ulti bastı? Hiçbir şey yapamıyorum ya. Şöyle yapalım, bir de şöyle bir ulti atalım. Olmaz, kaçacak. <laughs> Çünkü en kazananı olmalı. Abi zaten kazandınız, salın işte ya. Tank metasını sevmiyorum ama anti tank metasını daha çok sevmiyorum hani. Tank gelse de counterlasak hani combo bu direkt. Yani çok rahatsız edici ya. Ya ben niye ulti atamıyorum bugün? Allah'ım, gurur pini atıyor. Ya atabilir mi acaba? üç, iki, e, e, evet dönüyor bir. Evet. Uğur böceği bir kullanıp. Evet, adı Vedat Baba. Yani <laughs> çok bir beklentim de yokmuş. Üçüncü olarak ne çıkmıştı unuttum şu an. Bakayım karakterlere, belki hatırlarım. Evet, Rico. Rico. Rico'nun e, acaba daha iyi olacağı bir harita var mı? Burada Rico fena olmayabilir aslında ama savaş topu gireceğim galiba yine de. Ya bak şey istiyorum. Yanımda on bir level birini görmek istiyorum. Hep yani onu baya merak ediyorum. Bir kere, sadece bir kere karşıma bir on bir level bir Surge geldi. Bizi yaşatmadı bir türlü bütün maç. O yüzden çok merak ediyorum yanıma gelse nasıl olurdu falan bilmem ne. Bir de benim yanımdaki Mortis bir kere oynasa nasıl olurdu? Bir de onu çok merak ediyorum. Şöyle bir şey yapalım. Aa, işe yaradı evet, Byron'ı yamulttuk. Abi o kadar böyle kanser ki kompları. Tamam, o Byron'ı alsam oradan. Güzel. Güzel güzel. Herkesi öldürdük. Mortis'ten çok iyi ulti. Şöyle bir şeyler yapalım mı? Ya, yapmasaymışız. Bir dakika dur. Bir kendime bir heal'layayım mı reis ben, en temizi. Şöyle bir ulti. Muhammed abiye dönüştüm reisler. Bir de şöyle bir ulti. Bir ulti daha atmak istiyorum ama Bull kaçıyor. Olmadı. Bull abim ultiyle topu uzaklaştırdığına göre galiba çok önemli bir maç. Evet. Ulti ile golünü de attı reis. Yani B S e, İsmini okumak istemiyorum, o derece cringe. Bir de Mortis çıkmış gibi davranalım mı? Ben bu on level Mortis oynamayı çok seviyorum. Hadi arkadaşlar, Mortis pini çıktı. Çok çok güzel Mortis pini. Evet, hep hep çıktı bana. üç binde Mortis arkadaşlar. Evet, Jackie dönüyor. Tebrikler reis. Jackie ile Mortis yendi. En oyuncu abim be. Orada team wipe atacaktım. İki tane ulti attı Jackie. Yapabilecek bir şeyim yok. Arkadaşlar az önceki maç yaşanmadı. Bir dakika. Bu benim kompum, keşke karşıya gelseydi. Karşı kompu görmedim. Karşı kompta Frank var. Evet, karşıdaki Mortis topu aldı, kaleye koştu ve golü atamadı. Tebrik ederim gerçekten. O da baş, başka bir yetenek gerçekten. Bırak şu topu, bırak bırak. Şöyle yapalım. Çizgide kalmaz değil mi? Ya <laughs> şaka mı yapıyorsun? Şöyle yapalım, böyle yapalım. Onu yapmayan abi, şaka gibi çizgide kalmaz değil mi dedim, çizgide kaldı. Buradan abi niye savunuyorlar ki? O kadar hızlı yok ettik ki kazanma ihtimalleri yok gibi. Demek ki varmış bu kadar savunduklarına göre. Dur dur dur. Mortis abim topu koşuyor. Topa koştu. Mortis abim bana ultini <laughs> yaptı. Şöyle yapıp yanlışlıkla yanlış oldu o biraz aslında, amacım o değildi. <laughs> Şöyle yapalım. Ya ayağıma top lütfen atın ama sürekli olur mu? Ben sarmal yılan, hasar falan hiç gerek yok. Ben top taşımak istiyorum sadece. Hasar vurayım yeter ki mantığıyla oynayan Mortis'lerin çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Lütfen. <laughs> İnternetim çok kötü. Deş gitmiyor. Gol galiba. Bu da mı çizgide kaldı? Bu da mı gol değil? Bu da gol. Bu, bu gol olsun. Ya tutmayın artık. altı yüz oldu Mortis arkadaşlar. Hayırlı olsunuz, alırım. Neyse dostlar, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Mortis on bir level yaptığımda direkt videosunu çekeceğim. Bu bakımdan bu Brawl Pass'i almam o bakımdan iyi oldu. Zaten elmaslar da pahalanacaktı, o yüzden aldım aslında. Elmaslar yüksek ihtimal yüz otuz liralara falan çıkacak, yüz yetmiş taş. O yüzden hemen aldım. Hayırlısı bundan sonrasını bilmiyorum artık. İçerik üreticisi kodu olarak Dawn istiyorsanız arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın falan filan. Yok hayır yapmayayım ya. Neyse dostlar, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.